Suyun elektrolizi deneyinde içerisine bir miktar asit eklediğimiz suya elektrik akımı vererek suyun içerisindeki hidrojeni ve oksijeni ayrı ayrı tüplerde toplayacağız. Bunun için deney tüplerimize bir miktar asitli su ilave etmemiz gerekiyor. Daha sonra bu deney tüplerini ters çevirip kabımıza daldıracağız. Evet, deney tüplerimize de bir miktar daha önce hazırlamış olduğumuz asitli suyu dolduruyoruz. Evet, ağzına kadar dolduracağız. Diğer tüpümüzü aynı bu şekilde dolduruyoruz. Deney tüplerine doldurmuş olduğumuz asitli suyu ters çevirerek kabımıza daldırdık. Şu anda deney tüplerimizde ağzına kadar su dolmuş durumda. Bu aşamadan sonra deney tüplerimizin içerisine birer tane elektrot takacağız. Elektrotlarımızı da gördüğünüz gibi deney tüplerimizin içerisine yerleştirdik. Bu aşamadan sonra elektrik akımı vereceğiz ve tüplerde gazlarımızın birikmesini bekleyeceğiz. Elektrotlarımıza elektriğimizi, kablolarımızı bu şekilde bağlayalım. Bakın, kabarcıklar çıkmaya başladı. Biraz daha yakından bakalım bu deneye. Evet, daha yakından baktığımızda gaz çıkışını görebiliyoruz. Çıkan gazlar deney tüpünün en üstünde birikmeye başladı. Tüplerden birinde hidrojen, birinde ise oksijen gazı birikiyor. Suyun elektrik akımıyla hidrojen ve oksijen elementine ayrışması deneyidir elektroliz deneyi. Elektroliz deneyinde tüplerden birinde hidrojen, diğerinde oksijen gazı birikiyor. Tabii bu tüp miktar olarak daha fazla görüyorsunuz. Gaz miktarı burada daha fazla birikmiş. Demek ki bu hidrojen gazı burada birikiyor. Çünkü suyun içerisinde iki hidrojen var. Diğer tüpte ise daha az miktarda oksijen gazının biriktiğini görebiliyoruz.